Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben İsa.
Ben de Ege.
Setimiz Lego City. Ne acaba, göstersene oğlum bize.
Kutuyu getireyim mi?
Getir.
Oh.
İşte bu. Lego City altmış iki yüz yetmiş altı mahkum nakliye aracı. Ta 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 tam.
Ben yokum.
Ege yok, baba da yok, ikisi de yok. <laughs> Şimdi geri geldik.
<laughs>
Bu kutu küçük olduğu için ben görünüyor muyum diyordum. Bak bakalım görünüyor musun?
Görünüyorum.
Evet. <laughs> Bu kutu küçük olduğu için sen görünüyorsun. Öbüründe görünmüyordun değil mi oğlum?
Hı hı.
Öbürleri çok büyüktü. Lego City mahkum nakliye aracı altmış iki yüz yetmiş altı numaralı set beş yaş üstü için. Setimiz iki yüz kırk dört parçadan oluşuyor arkadaşlar ve çok pahalı değil. yüz seksen lira. Yaptığımız bir video daha vardı Ege ile bizim. O da polis devriye botuydu. O da iki yüz yetmiş altı parçaydı ama beş yüz elli lira gibi bir fiyatı vardı. O çok pahalıydı. Bu iki yüz kırk dört parça yüz seksen lira. Yani ona göre daha makul uygun bir fiyatı var. Muhtemelen öbürü yüzdüğü için botun fiyatı biraz pahalı orada. Şöyle göstereyim tekrar kutumuzu. Kutumuzun önünde motosiklet olarak siyah bir polis motosikleti var. Hırsızımızın gene kırmızı bir arabası var. Lego City'de hırsızlar hep kırmızı oluyor. Değil mi oğlum?
Evet.
Bir polis feribotu yapmıştık ya, devriye botu.
Evet.
Onda da denizaltımız vardı. O bile kırmızıydı.
Evet.
Hatta bir tane sen polis devri itfaiye yapmıştın. İtfaiyedeki hırsız da kırmızıydı. Drone'u. Kırmızıydı değil mi o? Ne renkti o?
Evet. Kırmızı.
Kırmızı mıydı o?
Aa, o koyu kırmızı.
Ama o koyu kırmızıydı değil mi? Bunlar açık kırmızı. Gene bunda ünlülerimiz var galiba. T V serisinden Duke DeTain var.
Evet.
Clara the Criminal, Snake Rattler. Arkada da polisler tabi gene iyilerin kazandığı bir senaryo ile karşımızdalar.
Yavaş yavaş kutumuzu açalım mı?
Açalım olabilir. Buyurun Ege Bey, siz açın kutuyu. Olur mu?
Olur.
Tamam. Oo. Dur şöyle yatıralım. Ben de böyle hop. Sen de bas, ikimiz bas. Hı. Dur, şurayı ben açayım bir dakika. Hoppa, tamam açtım.
Hı? Hı?
Uh-oh.
Hı?
Ne o?
Bizim polis teknemiz.
Polis teknemizi mi tanıtmışlar birinci sayfa?
Uuu, bu neymiş?
Aa, üçü beraber oynanabilir diyor. Zaten altmış iki yüz yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş yedi arka arkaya.
Önce birinciyi yapacağız.
Evet. Şöyle bir numaralı paket.
Bir numaralı paket.
İki numaralı.
İki numaralı paket.
Bir de üç numaralı paket.
Evet. İki tane de kitapçığımız var galiba.
Önce bunu yapacağız.
Böyle. Bir de sticker'ımız var değil mi oğlum?
Evet. Önce bunu yapacağız.
Evet.
Birinci paketi. Bu paketi açalım. O Dynamite.
Dynamite, dinamit değil mi oğlum?
Bak Dynamite.
Evet, birinci paketi açayım o zaman sana.
Evet, birinci paket.
Peki bu sefer kim yapacak? Ege mi baba mı?
Ben.
Gene mi sen?
Evet.
Ben gene oynayacağım o zaman yanında senin muhtemelen.
İstersen sen öbürsünü yapabilirsin.
Hmm, şöyle.
Lastikler.
Oo, lastikler mi çıktı? Motor lastikleri mi?
Evet, onlar motor lastikleri.
Bak. Hoppala. Açtım.
Bu tabii motor lastiği bak. Duke of the Titane'in Duke of the Titane'in motorunu yapıyorum.
Evet. Öyle mi? Duke of the DeTain mi motoru bu?
Evet.
Taktın mı? Oturdu mu? Of, çok karizma bir motor. Bir etiketsiz bir gösterebilir miyim kameramıza? Burada etiketi. Onu ben yapıştırayım mı?
Oo. Yapıştır. Bu sürebiliyorsun böyle. Hı?
Polis. Sen de Duke'ü mü yapıyorsun?
Evet. Clara the Criminal.
Ege vallahi çok güzel öğrenmişsin bunları. Doğru. Clara the Criminal bunun adı.
Clara the Criminal. Yaptım şimdi.
Vallahi. Clara the Criminal.
Bunu alacağım.
Bunu alayım oğlum o zaman.
Ben bindireyim bunu.
Tamam.
Clara.
Oley. Benim merak ettiğim yere geldik. Kamyon.
Clara the Criminal.
Tamam, sen bindir. Oh, mis gibi kokuyor. Ben şimdi o zaman ikinci paketi açayım mı?
Aç. Sonra üçüncü paketi.
Şimdi kamyonun alt gövdesiyle başlayacağız yapmaya galiba. Bununla. Bir tane parça ben takayım ya, olur mu?
Hı hı.
Hiç parça taktırmadım babana oğlum. Hı. Baban hiç parça takamadı.
Sana yardım etmek istiyorum ben.
Bence ben sana yardım ediyorum. Sen bana hiç yardım etmiyorsun çünkü sen yapıyorsun. Bu benim çok hoşuma gidiyor ama. Tamam. Aa, ben şunu gösterecektim. Bitti. Bitince böyle oldu.
Şimdi de hırsızlar yakalandı.
Oo, polis sürüyor mu?
Polislerden.
Bu hırsızımızın arabası. Turbolu sekiz silindirli. Şu arka detaylar hoşuma gitti bayağı benim. Bu kancayla mahkumu kaçırmaya çalışıyor. Bu böyle oynuyor. Yanında iki tane dinamiti vardı. Dinamitin birini <laughs> Ege polise takmış. Şöyle suçlumuzu alalım bakalım buradan. Evet. Clara the Criminal. Lego City T V serisinin ünlülerinden. Polis motosikletimiz dinamiti buraya takmış Ege'miz. Şu içeride ızgaraları bile unutmamışlar ya. Ne kadar detay bir hareket. Etiketlerimizi yapıştırdık. Siyah bu sefer polis motorumuz. Bunu kim kullanıyor? Duke. O da burada. Duke DeTain. Bu da Lego City'nin ünlülerinden. Bu biraz modüler bir kasa, güzel olmuş. Böyle kamyonun kasası tepeden açılıyor. Böyle demir parmaklıkları var. Ayrıca şu arka kapılar da açılıyor. O da çok tatlı. Hop.
İçeride suçlumuz var. Onu da düşünmüşler. Oturacağı bir yer var. Oturabilir isterse. Bu çok karizmatik bir suçlu arkadaşı tabii ki kaçırmak ister bunu. Snake Rattler. Yılan. Seni yılan Rattler seni. Hem dolar hem snake yılan <laughs> işareti var. Arkasında. Şu kamyon bacası gibi bir şey. Tekrar şu egzozlarımız. Böyle portatif çıkıyor. Yeri burada şunla. Çok küçük bir hareket aşağı yukarı ile çıkartabiliyoruz çok rahat bir şekilde şuradaki yerinden. Kapılar da açılıyor. Diğer mini figürümüz de burada. Bu da kaptanın köşkü.
Yuvarlak de burada.
Orada mı? Onu da ben süreyim.
Hmm. Sen bunu sür, ben de bunu süreyim. Hmm.
Şimdi biz suçluyu başka bir cezaevine götürüyoruz, tamam mı? Bun, ama hii, arkadaşı geliyor galiba. Bun.
Hmm.
Duke, saldırı altındayız de. Vay, nasıl fırlattın onu be? Brrn, brrn. Ben motorla onun önünü kesmeye çalışacağım. Brrn. Öbür polis arkadaşları da çağıralım.
<laughs> Devirdim.
Bizde çok arkadaş var. Allah, kamyonumuzu devirdi bu bizim.
Devirdim. Ka- benim kasayı çaldı.
Dur.
Tamam. Hemen geliyoruz.
Bizde polis çok. Huhu. Polisler çok kalabalık. Hırsızları yenebilirler değil mi oğlum? Her yerde bu böyledir. Tüm şehirlerimizde polis çok. Barikat kuralım. Gemi. Gemimiz de burada. Arabalarımız burada. Tırımız burada. Duke After the Tain burada.
<laughs> Siz göremezsiniz beni artık. Ben kaçabildim.
Ben drone'u kaldırıyorum. Çuv çuv. Allah kaçtı bu bizden be. Helikopterle ağ atalım. Allah, vuramadım ben onu.
<laughs>
Helikopter ağıyla. O zaman gemiyle atalım.
Buçuk. Gemiyle nasıl vuracağım ben bunu? Puçuk. Evet, yakaladım. İşte Duke After the Tain iş başında. Bir hırsızı yakaladık. Değil mi?
Evet.
Aferin, çak bir oğlum. Çak. Evet arkadaşlar. Bu setimizin de sonuna geldik. Dinamitleri bile varmış bunun. İyi ki patlatmadı bizi, değil mi oğlum? Ege ile yine bir yapım videosu çektik beraber. Oğlum bana durmadan video çektiriyor bu aralar, değil mi oğlum?
Hmm. Evet.
Başka isteyecek misin?
İsteyebilirim.
Yeter artık ya, ben yoruldum.
Hmm.
Umarım beğenirsiniz videomuzu. Eğer beğenirseniz yorum yapın.
Hmm.
Like'a basın. Ve abone olun.
Hmm. Hmm.
Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ege oynamaya devam edecek anlaşılan.
Hmm. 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 Snake Rattler. Snake. Seni kurtaracağım.
Bana olur mu bu gözlük ya? <laughs> Oldu mu?
Oldu.
Bakayım.
Güzel oldu.
Oo. <laughs> Bir hırsızı yakaladık. Değil mi?
Evet.
Aferin, çak bir oğlum. Çak. Bunlar camsız polis arabaları. Camları nerelerde Allah bilir. Ev inanılmaz Lego karmaşası içinde.
Hmm.